Bu yıl pandemi nedeniyle hayatımıza yeni bir terim giriyor. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı ilk ve orta dereceli tüm okullarda on sekiz Haziran iki bin yirmi bir'de dijital karne verilecek. Pandemi nedeniyle karneler toplu biçimde ve tek gün dağıtılmayacak. on sekiz Haziran'da tüm karne notları, takdir ve teşekkür belgeleri dijital karne içerisinde yer alacak. Peki dijital karne nasıl alınır? E-Okul dijital karne işlemleri başlıyor. on sekiz Haziran'da karneler verildikten sonra eğitim devam edecek. Cuma günü ise pandemi nedeniyle karneler toplu biçimde dağıtılmayacak. Bu nedenle dijital karne verilecek. Dijital karne öğrencilerin, öğrencilerin tüm notlarının elektronik ortamda, yani internet ortamında geçerli şeklidir. Dijital karne nasıl alınacak? Dijital karne sadece on sekiz Haziran sabahından itibaren e-Okul Veli Bilgilendirme Sistemi üzerinde olacak. Dijital karne sorgulama yapmak için ilk olarak e-Okul Veli Bilgilendirme Sistemi'ne giriş yapmak zorundasınız. E-Okul Veli Bilgilendirme Sistemi girişi için videonun açıklamalar kısmına bakabilirsiniz. Link burada, videonun açıklamalar kısmına linki bulabilirsiniz. Linke tıkladıktan sonra sağ kısımdaki veli bilgilendirme sistemine girip sizden istenen bilgiler ile giriş yapmanız lazım. Ardından karşınıza çıkan panelde karne notları için sistem açıldığında tüm karneler açılmış olacak. Karneler ayrıca bir süre sonra okul müdürlüklerinde basılı olarak duracak. Karneler talep edilen velilere müdürler tarafından verilecek. Öğrencilere herhangi bir karne temini olmayacak.